Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bunlarla oyun oynayacağız.
Evet, Çağan bugün bunlarla oynamak istedi. Anne beni bunlarla çeker misin dedi. Değil mi Çağan?
Evet.
Bunlar ne Çağan? <laughs>
Ee, bu, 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 bunlar, bu bunun içindeydi.
Evet, onun içindeydi ama oyuncaklarını soruyorum. Oyuncakların ne? Ne var onların içinde?
Bunun içinde ne var?
Kedi çocukların var.
Dur ben anlatacağım diyeceğim.
Evet, rafadan tayfalarımız var.
Ben, ben diyeceğim anlatacağım.
Değil mi?
Ya ben diyeceğim anlatacağım.
Hadi bakalım. Bunun ayakları nerede Çağan?
T- Tıydım ben.
Nasıl kırdın oğlum?
Tıydım işte.
Neden?
Zaten ayağı tıyıldı. Spiderman'in ayağını da annem yapıştırdı.
<laughs> Hep bir yerleri eksiliyor, değil mi?
Biliyorsunuz bunlar da onların hayatta. Biliyorsunuz işte bu, bu da belki uçtu.
Evet, Çağan çıkarmış onların ayaklarını.
Saydım.
Bazılarının kuyruklarını çıkarmış mesela. <laughs> Çağan değil mi? Hepsinin parçası duruyor mu acaba? Hmm.
Dünya ama babam hemen üstüne bastı, hayatta yıkıldı.
Evet, çünkü Çağan oyuncağını yerde bırakmış.
Yapıştıydı. Evet önce.
Biz de görmeden üstüne bastık, kırıldı. Değil mi?
Baba baba basma dedim ben de.
Ama yere atarsan, yerde bırakırsan oyuncaklarını biz görmeyebiliriz işte. O yüzden siz oynadıktan sonra oyuncaklarınızı toplayın, tamam mı çocuklar?
Evet ben, ben topluyorum oyuncaklarımı.
Evet.
Ben annemin dediklerini her şeyi yapıyorum. Tiyama, posta, tek.
Ya.
Neyse hocam geçirdim. Yer kalmadı.
Yer kalmadı.
Yer kalmadı taraftarlara.
Düştü.
Allah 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 Allah.
Köpüş.
Ne?
Köpüş.
Bu, bu köpüş yafadan tayfanın arkadaşlar.
Evet.
Başan, başan, başyan amcanın köpeği bu ama
Basri'nin, Basri amcanın köpeği mi o?
evet ama başyan, başyan amca yokmuş.
Hı. Evet, şeyin içinde yoktu o.
Evet. O şeyin içinde yok.
Aldığımız paketin içinde yoktu.
E, evet.
Hadi bakalım göster bize.
Bak. Bunun adı Atın. Bunun adı Mert. Bunun adı Yanıyor. Bu da onun çırağı.
Dur ben şöyle geçeyim de. Ters görünüyor çünkü buradan.
Bu Atın.
Hadi söyle bakalım. Evet.
Bu Mert.
Evet.
Bu Yanıyor.
Evet.
Bu Barçut. Barçut.
Evet.
Bu Teddy çocuk. Bu Kertenkele. Bu Spiderman.
Evet.
Bu artıcı. Bu Barçut.
Evet.
Bu hayı çuçu hayı bakın.
<laughs>
Çiçtay. Sonra bu hayı.
Hı hı.
Bu mayı.
Evet.
Ama tamam. Bu kertenkele bu Ninja. Ninja.
Tamam. Aferin sana.
Sonra bu Teddy çocuk. Bu Teddy çocuk.
Kedi çocuğun arabası da var değil mi bizde?
Evet dediğim.
Hadi bakalım arabasını da getir.
Arkadaşlar bakın böyle bir şey.
Evet. Bakın onun arabası da var.
Bunu da oturtabiliyorsunuz.
Kedi çocuğun arabası değil mi Çağan?
Evet.
Nerede kedi çocuğun? Hı, evet. Kedi çocuğunu koy.
Böyle çiğ arabası. Şunlar da onların bombası.
Onlar ışıkları. Hı hı.
Uçukta nerede bombaları? Şurada.
Bombası yok ki, kedi çocuğun bombası mı var?
Evet ben de öldüm.
Ben bilmiyorum da. Var mı?
Vay. Bakın bunları dedi çocuk.
Onlar da ayakları. <laughs> Hepsinin ayaklarını çıkarıyor. Çağan böyle oynuyor, oynuyor bunlarla değil mi?
Evet tavda etmek ediyorum. Tavda ediyorum ediyorum.
Kertenkele bu. Orijinali de kırılıyor görüyorsunuz. Orijinali kırıldı. Çok uzun sürmeden kırıldı. Bu orijinal değil mesela. Bu da aynı şekilde kırıldı. Tek farkı o ağır.
O ağır.
Evet. Bence pek farkları yok. Onlar da kırılıyor yani.
Evet. Buna da diyor.
Bak bu da mesela orijinaldi. Bu da kırıldı.
Evet. Evet. Bu orijinal olanlar
Çoğu oyuncağımız orijinal ama hem orijinal hem şey olarak deniyoruz. Aynı bence. Eklemli olanlar aynı yani. Bak bunlar mesela kırılmaz.
eklem. Evet.
Bunlar
Ba batın tıymıyor.
Rafadan Tayfa'nın seti.
Batın.
Bunlar kırılmaz çünkü bunlar eklemli değil. Sert plastik görüyorsunuz.
Batın.
Evet, bunlar kırılmaz. Yere düşse de kırılmaz.
Evet batın.
Elastik bir plastik bu.
Batın.
Esniyor yani. Evet, Çağan deniyor şu anda.
Tıyamıyor batın.
<laughs> Evet anneciğim.
Tıyamıyor. Tıyamıyor. Hiçbir şey olmuyor. Tıyamıyor.
Bu, bunlar, bunlar
Ama bunlar. Bakın bu orijinal. Buna henüz bir şey olmadı Çağan. Bunu diğerleriyle birlikte almıştık bunu da.
evet diğerleri.
Buna henüz bir şey olmadı değil mi? Bu kırılmadı daha.
Evet. Onlar bana tecavüz aldı, bir almadı.
Evet. Gördünüz mü? Bu şu an hala sağlam. Şu da mesela bunun, e, orijinal olanın pelerini şöyle silikon.
Evet.
Bunun da pelerini var. Bu orijinal değil. Bunun da pelerini var ama bununki kendi gibi sert bir plastik. O da zaten çıkmış.
Arkadaşlar Spiderman'in Batman'i de var bakın.
Nerede bilmiyorum şu an.
Hem de ışıklı. Spiderman de ışıklı.
Evet. Bu da kedi çocuğun orijinal arabası.
Bakın bu, bu da Superman. Bunun da ışığı tutuyor.
Şöyle.
Bakın bu, bunun da ışığı tutuyor.
Evet. Mesela onların, onun da ayakları, onların da hep ayakları çıkmış, kolları çıkmış değil mi Çağan?
Evet ama bir Spiderman'in ayaklarını yapıştırdı.
Evet, biz silikonla tutturuyoruz.
Yapıştırdı tam oturuyor, oturmuyor.
Kırılmıyor değil mi? Güzel yapmış mıyım?
Şimdi. Evet. Arkadaşlar bakın mesela oturmuyor.
<laughs> Tamam ama biz yine de atmayalım değil mi Çağan oyuncaklarımızı?
E, evet.
<laughs> Evet anneciğim.
Torlayım olmayı teyze değil mi?
Evet aşkım hadi.
Bakın bu, bu, bunlara bakın. Etlemli. Etlemli bunlar.
Evet.
Şimdi bakın çuvatıyor.
Tabii onlar eklemli olmadığı için oturmuyor. Ayakta geziyorlar değil mi Çağan?
Evet. Ah.
Şarkı mı söylüyor?
Evet.
Neydi onun adı?
Atın.
Atın. <laughs> Akın.
Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa'nın Akın'ı. Bu Hayri miydi?
İstanbul'un bir yataşında.
Bu Hayri değil mi?
Evet, hayır.
Evet, bu Hayri.
Çift hayır.
Bu
Tahmin.
bu Kamil. Ondan sonra bu Akın mı?
At, ha, hayır. Çok.
O Akın. Bu kimdi?
Umayet.
Bu Mert. Bu da onların köpüşü Yumak.
Yumak.
Evet. Gördünüz mü?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüzde benim bir tane. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ödüntü videomuzda Spiderman açmıştık. Ödüntü videomuzda da da Batman açmıştık. Ödüntü videomuzda da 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 Minecraft açmıştık.
Ne zaman? Ha evet, paketlerini söylüyorsun değil mi? Açtığımız oyuncakları mı söylüyorsun?
Evet, benim cipcipim var.
Evet.
Cipcipim var arkadaşlar benim. Ben ciddi göstereyim arkadaşlar.
Yok, onu başka bir gün gösteririz.
Yarın göstereyim mi?
Tamam aşkım.
Ya da çoyna.
Tamam.
Sen de diyeceğim. Arkadaşlar.
Ne anlatmak istersin?
Bir şey anlatmayacağım.
Neden?
Anlatmayacağım. Oynayacağım bununla. Sonra diyeceğim.
Hmm, bunları konuşturacakmış.
Evet. Aa süper ben merhaba. Lütfen, lütfen dedi. Aa, hemen gidelim. Fişt, fişt. Gidelim.
Uçuyorlar galiba.
Spiderman ağlayı da gidiyor.
Evet. Süpermen neyle gidiyor?
Penalle.
Peleriniyle. <laughs>
Evet. Görüşürüz. Hoşçakalın.